BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz CVK Maden İşletmelerinin hissesini konuşacağız. Konuya geçmeden önce kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz bana büyük bir ölçüde destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler. Şimdi CVK hissesine geldiğimiz zaman arkadaşlar maden işletmeleri, yani maden sektöründe olduğunu biliyoruz. Bunu bir tane yorumlarda arkadaşlar, bir videonun altına yorumlarda bir tane arkadaşımız yazmıştı. Ona söz vermiştik, onun için çekiyoruz arkadaşlar. Özet gelir tablosuna geldiğimiz zaman satışlarda büyük bir yükseliş olduğunu görüyoruz. %70 olarak büyük bir yükseliş var. Brüt kâra geldiğimiz zaman %51 olarak yükselmiş. Esas faaliyet karına geldiğimiz zaman %18 yükselmiş. FAVÖK'e geldiğimiz zaman %22 yükselmiş. Net parası ve pozisyon kazançlarda %111 olarak bir düşüş var arkadaşlar. Burada da net dönem karına %49 olarak düşüş olduğunu gösteriyor. Şimdi çeyreklik net karlarda baktığımız zaman arkadaşlar, yani 2024'ün ikinci çeyreğinde 84 milyar kadar arkadaşlar bir çeyreklik net kar olduğunu görüyoruz. Yani çeyreklik satışlarda da yükselme var. Çeyreklik FAVÖK'lere baktığımızda onlarda inişli çıkışlı ama son ikinci çeyrekte yükselme var. Yani çeyreklik net karda biraz düşüş var ama ilk çeyreğe göre yükseliş var arkadaşlar. Özet bilançoya geldiğimiz zaman %27 düşmüş dönem varlıklar. Duran varlıklar %13 yükselmiş. Toplam varlıklar %3 yükselmiş. Finansman borçuna geldiğimiz zaman %62 yükselmiş. Ama bir yandan baktığımız zaman ise arkadaşlar net borcu, yani elindeki nakitlerle borcunu kapatırsa uzun vadeli borçlarında 2 milyon eksi 2 milyon 400 kadar bir cash olduğunu görüyoruz. Yani cash bir firma olduğunu görüyoruz. Küçük de olsa cash arkadaşlar, borcu bulunmuyor. Öz kaynaklara geldiğimiz zaman %2 yükselmiş arkadaşlar. Yani net borç bölü FAVÖK burada gördüğü gibi 2 milyon olduğu için, çok düşük bir rakam olduğu için burada 0,0 gösteriyor. Yani FKS 55 olmuş, FW FAVÖK 13 olmuş, PWDD'si 2.97 olmuş, PEG oranı gösterilmemiş. Şimdi şirket detaylarına geldiğimiz zaman arkadaşlar ortalama yanlış değilsem 8 milyon kadar bir lotu var. 8 milyon küsuratlı bir lotu var. Ona biraz sonra bakarız arkadaşlar. Bana soran arkadaş için söyleyeyim. Şirket çok büyük bir ölçüde düşmüş. Bayağı bir düşmüş hatta arkadaşlar. Yani 472'lerden nereden baksanız 300'lere kadar düşmüş. Bana soran arkadaşın bir tavsiye vereyim. Yani kendisinin maliyeti kaçta olduğunu bilmiyorum. Yani maliyeti çok yüksekse biraz düşürebilir. Yani kendisine göre biraz düşürebilir. Şirketin yani 318 TL pahalı mı deseniz, yani şu an gördüğüm kadarıyla baya düşmüş ve gördüğüm kadarıyla bu 318 TL olan fiyat arkadaşlar şu anlık yani şirketin fili dolaşamıyor piyasada olan lotundan dolayı bu kadar yüksek. Onun yanından geldiğimiz zaman lotuna baktığımız arkadaşlar 8 milyon 370 bin tane lotu var yani. Diğer yandan baktığımız zaman günlük hacimlerde arkadaşlar yanlış değilsem ikinci sırada olması lazım. Aynen, birinde Kozal var. İkinci sırada CVK Maden İşletmeleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi var. 1.6 milyar kadar bir günlük hacmi var. Yani alış satış hacmi bu kadarmış arkadaşlar. Yani Kozal'dan sonra geliyor. Bu da büyük bir şaşkınlık içinde arkadaşlar.
Dediğim gibi işte onun yanından tekrar bir grafiğe geldiğimiz zaman grafiklerin üstünden geçelim arkadaşlar. Grafiğe baktığımız zaman şimdi 318 TL'deyiz. 378 TL'ye kadar yolu var. 378 TL'den 426 arkadaşlar. 426'dan ise 459 bir bandı var. Destek seviyelerimiz bunlar. Onun haricinde arkadaşlar 459'dan sonra 493, 493'ten sonra 534, 534'ten sonra 600'e kadar çıkar inşallah. Yatırımcısından da hayırlı olur inşallah arkadaşlar. Şimdi öbür yandan geldiğimiz zaman bir RSI ile MACD'ye falan bakalım dediğimiz zaman burada işler bayağı tersleşiyor. Çünkü RSI burada 20'lere kadar düşmüş. Tamam, yönü yukarıya. Bu da son günden olduğu için, yani son günün hacim de yüksek olduğu için yönü yukarıya çevrilmiş. Ama RSI 20'lere kadar düşmüş arkadaşlar. Çok büyük bir şekilde düşmüş. MACD'ye baktığımız zaman MACD normalde eksi 1, eksi 2 olur birçok hissede ama buraya baktığımızda eksi 23'lerde, yani biz sıfırın üstünde isteriz normalde. Ama buraya baktığımızda eksi 23'lerde. Burada da baya bir sıkıntı var. Dediğim gibi burada arkadaşlar bu düşüşlerden dolayı büyük ihtimalle baya düşmüş çünkü baya sallanmış. Onun yanı sıra arkadaşlar hacimi açtığımız zaman, hacimlere geldiğimiz zaman hacimin son gün gördüğü gibi çok büyük bir ölçüde yükselmiş hacim. Yani dediğim gibi hissenin burada bu çizgi yapma sebebim 262 arkadaşlar. Şu anki fiyatı 318, bana göre 262'ye kadar yani düşmez ama düşerse de en son dip 262 olur. Şimdi ben buradan hareketli ortalamaları da açtığım zaman daha da iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi burada hemen bir burayı düzeltelim. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar yeşil ile gösterilen, yani buradaki olan arkadaşlar 100 günlük ortalama. Buradaki 100 günlük ortalama. Bu pembe gibi olan 200 günlük ortalama arkadaşlar. Bu 22 günlük kırmızı, mavi ise 50 günlük ortalama. Yani buraya baktığımız zaman 22 günlüğün yönü tam aşağı doğru kıvrılmış. Ama 22 haricinde 50, 100, 100, 200 bunların da arkadaşlar daha yönü kırılmamış. Yani ilk olarak dediğim gibi bu barajın üstüne atarsa, yani 318'in üstünde 2-3 gün kapanış yaparsa kendisi için daha iyi olur. Hisseyi yatırımcılar için daha iyisi olur arkadaşlar. Dediğim gibi burada maliyeti yüksek olan, yani burada dediğim bu üst tarafta alan arkadaş bu üst taraftan almış ise o arkadaşın birazdan maliyet düşürmesine gerekmektedir. Yani dediğim gibi şu anlık CVK Maden İşletmeleri fiyatı 318 TL. Bunu çok hızlı bir şekilde yukarıya da atabilirler. Çok hızlı bir şekilde aşağıya da atabilirler. Yani şu anlık tamam fiyatı kendisinin borsada lotuna göre biraz daha uygun olarak, cazip olarak gözüküyor ve yaptığı işlerden dolayı cazip olarak gözüküyor. Ama dediğim gibi buralarda riskler çoktur. Risklere dikkat edin arkadaşlar. Şimdi CVK Maden İşletmeleri de konuştuk. Bunu da bitirdik. Eğer bu CVK Maden İşletmeleri yazan arkadaşıma Instagram veya Twitter üzerinden maliyeti kaç ne olduğunu söylerse ona göre daha çok yardımcı olabiliriz inşallah. Bugünlük bu kadardı. Bir başka videoda görüşme dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.